İncirde çeşit değiştirme. Denizli, İncirlipınar, Pamukkale, kendi bahçemde yaptığım aşılardan görüntüler. İncirde çeşidi değiştirdik, yama göz aşısını vurduk. Bu aşı bir yıllık. Yani şuradan yukarıya kadar yaklaşık 2 metre büyüdü. İncirde yama göz aşısı başarılı mı? Oldukça başarılı. Ondan sonra ikinci sıra şurada incirde durgun göz aşısı, incirde durgun göz aşısı kalemler Muğla ilinden Mustafa Kabasoluk getirdi. O kalemleri değerlendirdik. 7 veren inciri. Evet, şu kalemde yaklaşık 2 metre büyüdü. Bunun altındaki da 1,5 metre gibi büyüdü. Şu ikisi durgun gözası incir. Evet, devam ediyorum. Devam ediyorum. Şuraya doğru geldiğimizde durgun göz aşısından şu durgun göz aşısı ve durgun göz aşısındaki gelişmeye bakın. Geçen sene Ağustos sonuna doğru yapıldı bu. Şu bir kere 2 metreyi geçik. Oldukça büyük. Gelişmesi de süper. Gelecek sene bunun incirini inşallah yemek nasip olur. Evet. Şu da durgun göz aşısı ve şu da durgun göz aşısı. Şu durgun göz aşısı da süper. Bu da 2 metreyi geçik. Şundaki gelişmeye bakın. Oldukça kalın. Evet, şu aradan çekebilirsek şurada da yongalı göz aşısı mevcut. Bu bunlardan bir yıl önce yapıldı. Bu da yongalı göz aşısı. Bundan da gelecek sene büyük bir ihtimalle incir yemek nasip olur inşallah. Evet, devam ediyoruz. Bak şu incirin yarma aşı. Yarma aşısı çamurla yapıldı. Bundaki gelişme bu bunlardan bir yaş büyük. Bak oldukça büyük ve yeri güzelce kaplamış. Bu yıl bundan yaklaşık yarım kilo civarlarında incir yedik. Devam ediyoruz. İncirde yongalı göz aşısı demiştik. Yongalı göz aşısındaki gelişmeye bakar mısınız? Şu incirde yongalı göz aşısı. Bu da yaklaşık 2 metre civarlarında büyümüş. Yongalıyı tavsiye ediyorum. Nisan gibi başlar, Mayıs sonuna kadar yongalı devam eder. Evet, devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Ve şu aşıda 2 yaşında. 2 yaşındaki aşı şu yongalı göz aşısı. Bundan da yaklaşık incirinden yarım kilo civarlarında yedik. Bu da oldukça başarılı bir aşı. Bu 2 yaşında, yani vurdun gibi de 3 tane yedik. Sonra yarım kilo civarlarında yedik. Evet, Abdurrahim Karakoç'un şu şiiriyle bitiriyorum. Domuz sürüsüne kuzu katılmaz. Lütufsuz bahçeye adım atılmaz. Acıkmış katıra gül koklatılmaz. İteniyi ite çeker unutma. Herkese Denizli, İncirlipınar'dan sevgiler, saygılar, selamlar.